Peki ben Hazreti Peygamber'in bir duasını söyleyeceğim demiştim. Peygamberimiz namaz tekbiri aldığında ellerini bağladıktan sonra bir an sükût ederdi. İşte Sübhanek, e, Sübhaneke okunuyor, İnni veccehtu duaları okunuyor. Şafii ve Hanefi mezheplerinde farklı dualar okunuyor olmakla beraber Ebu Hurayra'nın bize aktardığı farklı bir dua. Diyor ki tekbirle Fatiha arasında e, sükût ederdi Peygamber. Yani Allahu Ekber deyip beklerdi. Sonra Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Malik yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diye okurdu. Ama öncesinde sükût ederdi. Ebu Hureyre merak ediyor. Diyor ki Allah'ın Resulü, o arada ne okuyorsun? Susuyorsun. Ha, Peygamberimiz diyor ki ben şu duayı okuyorum. Allah'ım doğu ile batıyı birbirinden ayırdığın gibi, uzaklaştırdığın gibi benimle hatalarımın arasını öyle uzaklaştır. Ya Allah'ım doğu ile batının, doğu orada batı burada. Doğu ile batının arasını uzaklaştırdığın gibi beniyle benim gibi benimle günahlarımın ara, arasını da, daha doğrusu hatalarımın, günah demeyelim ona, hatalarımın, günah ayrı hata ayrı, hatalarımın arasını ayır ya Rabbi, uzaklaştır. Allah'ım benim hatalarımı su, kar ve soğukla yıka. Soğuktan maksat dolu da olabilir, yağmur da olabilir. Allah'ım beyaz elbiseyi kirden arındırdığın gibi beni de hatalarımdan öylesine arındır. Allahümme ba'id beyni ve beyne hataya kema ba'atte beynel meşriki vel mağrib diye geçen dua. Şimdi bu duayı eden Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Allah'ın yarattığı alemde yiyen, Allah'ın yarattığı meyveyi yiyen, Allah'ın yarattığı toprağı, toprakta suyu içen, sebzeyi yiyen, Allah'ın yarattığı oksijeni teneffüs eden, Allah'ın yarattığı güneşte ısınan, Allah'ın yarattığı güneşte yönünü gören, Allah'ın yarattığı alemde bir baba bir anne sahibi olan ve ama Allah'ı tanımayan, Böyle insanlar var. Bir de Allah'ım doğu ile batıyı birbirinden ayırdığın gibi benimle hatalarımın arasını ayır diyen bir Hazreti Muhammed var. Aleyhisselam. Gelin de bunu çözün işte. Onun için iman bir nimettir ki karşılığı yoktur. İman öyle bir fazilettir ki ihya eder. Hayata tut, hayata tutunmayı sağlar. Sizi ümit var ve ümitli ve umutlu kılar. Allah'ım ümidimizi, umudumuzu yitirtme ya Rabbi. Şerle bizi imtihan etme ya Rabbi. Kötülerle imtihan etme ya Rabbi. Sağlıkla, yani hastalıkla, sağlıkla ilgili problemlerle, imanla ilgili problemlerle bizleri muhatap etme ya Rabbi. Bizi Efendimizin bereketinden mahrum etme ya Rabbi.